Oo beyim, sen bu evin yolunu biliyor muydun?
Ah! Ben senin hasretinden öleyim, sen böyle konuş. Ayıp, ayıp.
Hadi oradan yalancı. Hem seni sultanla görmüşler.
Vallahi yalan. Canım benim. Seni kızdırmak istiyorlar. Kıskanç hepsi de bunların. Yavrum.
Ay ne oldu sana bu gece böyle? Kızışmışsın iyice. Dur bari kapıyı açayım.
Yo yo, pencereden girerim.
Gelin arada bir.
Hadi sağlıcakla kalın komşular.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah'a ısmarladık Sultan.
Güle güle, düğüne bekleriz.
Gelin gelin.
Gelmez olur muyuz hiç?
Eyvallah kavanoz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hadi güle güle.
Ulan bu işin arkasında bir iş var ya.
Haklısın.
Burası fazla tenalaştı. Giden gidene.
Ben Ziya'nın ağzını aradım. Sıkıntılıydı ama bir şey demedi.
Bizim karıyı bilirsin, Hafiye gibidir. O da Hikmet Hanım'ın ağzını aramış ama konuşmamış kadın. Laf değiştirmiş.
Bakalım yakında kokusu çıkar elbet.
Aman bize dokunmasınlar da.
Kavga ederdik filan ama severdim Hikmet'i.
Gelini de iyi kızdı Sehercik.
İyi ama ne oluyor? Niye her yer birden böyle boşaldı?
Canım daha iyi yer buluyordur millet. Aa, bak kim geliyor?
Kim?
Kayınpederin kız.
Selamun aleyküm.
Aa, buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Öpeyim babacığım. Kusura bakmayın, bulaşıcı gitme dediler, ziyaretinize gelemedim. Buyurun, buyurun.
Ne? Allah Allah.
Buyurun, buyurun, şöyle buyurun.
Yok, böyle daha iyi.
Vallahi çok korkuttunuz bizi.
Korkacak ne var canım bu işte?
Olsun, öyle demeyin. Biz de çok istedik tabii sizin istemenizi.
Yoksa başka biri de mi istedi?
Yok canım, Hatice teyze sizin adınıza istedi.
Hatice benim adıma mı istedi? Canım o ne karışıyor bu işe?
Kemal öyle istemiş.
Kemal mi? Allah Allah! Ne zamandan beri benim işlerime burnunu sokmaya başladı?
Kızmayın, bir an önce evlenmek istiyor.
Evlenmek mi? Kiminle?
Kiminle olacak, benimle. Kağıtlarımız askıda, nikahımıza az kaldı.
Nikah mı?
<laughs> Ya ben buraya niye geldim, bak neler öğrendim. <laughs> Vay deli oğlan, vay namussuz be! <laughs> Demek seni de böyle kandırdı ha?
Kandırdı mı?
<laughs> Yoksa inandı mı bu evlilik masalına? <laughs> Vay alçak be! Ya bir karının koynuna girmeyi kafaya koydu mu tamam, bitti, yandı o karı! <laughs>
Söyleyin bana, nerede o?
Kim nerede?
O Kemal pezevengi!
Ne oluyorsun, kendine gel!
Bırak Nerede diyorum, Allah rızası için söyleyin, nerede? Bir gören yok mu?
Vallahi bilmiyorum.
Yok mu bilen, söyleyin!
Ya dur, ben gece Asiye bacının evinin orada onun minibüsünü görmüşüm.
Ver şu tabancayı bana!
Dur ya!
Dur daha ne diyorsun?
Ver bu karı!
Sultan bacı gözünü seveyim, ver şu tabancayı. Devlet malıdır, elinden bir kaza çıkacak.
Sultan! Elini kana bulama! Sultan! Sultan diyorum!
Ne oluyor ya?
Tabancayı kaptı, işler bok oluyor.
Cinayet hazırlığı var! Cinayet mi?
Kemal! Çık dışarı! Irz düşmanı adi herif seni, çık dışarı! İt herif! Nikah ha!
Bu karı delirmiş.
Ne oldu? Ne istiyor senden?
Ne isteyecek, yüz vermediğimi görünce delirdi.
Yapma Sultan! Elini kana bulama! Değmez elini için! Karışmayın siz! Gelmeyin üzerime!
Kız haklı, bırakın vursun!
Namusunu temizlesin! Canım olur mu? Çoluk çocuk sahibi! Allah Allah!
Olur! Namus namustur, iyi yapıyor!
Yapma bacım, elindeki silah benim üstüme kayıtlıdır. Git başka bir silah bul, onunla vur Kemal.
Gelme diyorum Kolombo! Seni de yakarım! Çık ulan tabansız, yoksa ben oraya geliyorum!
Sen de amma tabansız mısın ha?
Kaçıyor! Irz düşmanı kaçıyor! Dur, kaçma! Cehennemin dibine kaçsan gene yakalayacağım seni!
Dur! Dur diyorum! Vuracağım ulan seni!
Allah'ını seversen yapma!
Utanmaz, Allahsız, adi ırz düşmanı!
Hayır, niyetim ciddiydi. Son anda babam su koyverdi.
Kes sesini yalancı! Onun için mi hemen dostunun evine koştun?
Vallahi o beni zorladı, gelmezsen rezalet çıkartırım dedi.
Kes dedim! Ulan adam sandım seni! Ne istedin benden? Ne istedin duygularımdan? Benim istediğim çocuklarıma bir babaydı, hizmetçilik de yapacaktım, razıydım. Ama yanımda bir insan, tutunacak bir dal aradım.
Ne olur yapma.
Allah belanı versin! Meğer sen bir et parçası arkasından koşar dururmuşsun, adi herif! Şehadet getir ulan, vuracağım seni, vuracağım!
Vur ula! Artık ben karışmıyorum bu işe.
Temizle namusunu!
Yaşatma ırz düşmanını!
Değmez ulan! Sana kurşun sıkmak! Allah'ından bul!
Ah! Basıldık!
Söyle! İstiyor musun beni?
Vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Söyle diyorum! İstiyor musun, istemiyor musun?
Vallahi bilmem ki ne desem.
Tek kelime söyle, evet mi hayır mı?
Ne yapalım? İstersen vur. Ama evet, istiyorum.
O halde yarın gel iste!
Ha? Anlamadım.
Yarın gel iste!
Aa.
Bu tabancayı da Kolombo'ya ver!
<laughs> Ay, ben tabi... <laughs> Evleniyorum arkadaş, evleniyorum!
Ulan it, gel hele buraya. Yine ne hatlar karıştırdın ha?
Ne oldu baba?
Daha ne olsun lan, el alemin kadını seni alacağım diye kandırmışsın be!
Yok be baba, atıyor, karı biraz çatlak.
Bana da öyle geldi be. Gel lan, al şunu. Gel hele gel. Evine gittim şu bizim iş için.
Onun evini de mi yıkıyorsunuz?
Bilmiyor musun lan? Nah işte bir elin parmakları kadar kaldılar. Onları da savdık mı başımızdan?
Ya baba, biz yanlış bir iş yaptık galiba.
Niyeymiş?
Bak baba. Bugüne kadar sana hiç karşı gelmedim. Şimdiden sonra da gelemem. Babamsın. Ama onların hepsi arkadaşım, dostum, yakınım. Charlie Cevat, Kavanoz Nuri, Hatice teyze...
Yüzlerine nasıl bakarım, ne derim? Elini ayağını öpeyim bari bu gariplere dokunma.
<laughs> Peki, peki. Arkadaşlar için yaparız bir şey. Hay Allah. Üzme kendini, üzme. Yapma lan. Tamam, söz, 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 söz.
Sağ ol.
Bahtiyar.
Yakışıklı damat.
Evlen de gör
Sevgili arkadaşlar, yakın gelecekteki evliliğin şerefine içelim.
hadi. Ulan bu Bahtiyar manyak lan, valla manyak ha. Ulan insan hiç evlenir mi be?
Siktir lan! Yakın gelecekteki evliliğimin şerefine bir daha içelim!
İçelim.
Oturun ulan! Arkadaşlar, burası kayfadır. İçki içmek yasaktır. Bu kadar. Paydos.
Otur ulan Kolombo, su koyverme işte, iç iç işte, iç.
Ne lan? Neyin şerefine içiyorsunuz?
Bahtiyar evleniyor da.
Oo, iyi. Sevindim. Kiminle? Tanır mıyız yengeyi?
Sen bile tanırtın dendeyi.
Ya kimmiş bu talihli?
<laughs> Sultan!
<laughs> Sultan mı? Ne evlenirsin onunla?
Aa!